Slovakya vatandaşıyım. Şu anda Çek Cumhuriyeti'nde yaşıyorum ve burada çalışıyorum. Yerel seçimlerde Prag'da oy kullanmak istiyorum. Buna hakkım var mı?
If you live in another E U country or in Iceland, Liechtenstein or Norway, you have the right to vote and to stand as a candidate in municipal and European elections held in that country.
İzlanda, Lihtenştayn ve Norveç dahil olmak üzere Avrupa Birliği'ne bağlı herhangi bir ülkede yaşıyorsanız belediye seçimlerinde veya Avrupa seçimlerinde oy kullanabilir ya da aday olabilirsiniz.
The conditions are the same for you as for nationals.
Bunun için o ülkenin vatandaşları için gereken şartların aynısına sahip olmanız gerekir.
To vote in the elections, first of all, you need to apply to register on the electoral roll in the country.
Öncelikle bir seçimde oy kullanabilmek için ilgili ülkenin seçmen listelerine kayıt talebinde bulunulması gerekir.
You will be asked to supply information such as your nationality and address.
Sizden hangi ülkenin vatandaşı olduğunuz ve adresiniz gibi ek bilgiler istenecektir.
For European elections, you will also have to declare that you will only vote once at the same elections.
Avrupa seçimlerinde her bir seçim için yalnızca tek oy kullanabilirsiniz.
If you are on the electoral roll of a country where voting in local and European elections is compulsory, you will be obliged to vote.
Eğer yaşadığınız ülkede belediye seçimlerinde veya Avrupa seçimlerinde oy kullanmak zorunlu ise seçmen listelerine kayıt olmanız durumunda oy kullanmak zorundasınız.
If you wish to stand as a candidate in municipal elections, you may be required to make a declaration you are not disqualified from standing as a candidate.
Eğer belediye seçimlerinde aday olmak istiyorsanız adaylık için gerekli şartlara sahip olduğunuzu ayrıca bildirmelisiniz.
You may be asked to support this declaration with an attestation issued in your home country.
Yapacağınız bildirime göre sizden tasdik amaçlı belgeler istenebilir.
When standing in European elections, your application must be supported by an attestation from your home country certifying you are not disqualified from standing.
Avrupa seçimlerinde adaylığınızı koyduğunuz takdirde seçilme yeterliliğine dair vatandaşı olduğunuz ülkeden alacağınız bir belgeyi de bildirime eklemelisiniz. Siz de sorularınızı yönlendirmek için internet adresimizi ziyaret edin.